Merhaba sevgili seyirciler. Divanhane'de Peygamber Efendimizin Medine-i Münevvere'ye hicretini bir önceki bölümde anlatmıştık. Bu bölümde ise Medine-i Münevvere'de nelerin yaşandığı, nelerin gerçekleştiği ve Peygamber Efendimizin hayatının nasıl devam ettiği konusunu ele alacağız. Medine-i Münevvere dönemiyle ilgili neler söyleyebiliriz genel çerçevede Mustafa Hocam?
Şimdi ilk olarak şunu söylememiz lazım. Hicret, İslamiyet'in yayılması açısından ve Peygamber Efendimizin daha iyi şartlarda İslamiyet'i tebliğ etmesi bakımından fevkalade önemli bir hadisedir. Ve artık İslamiyet ikinci bir kendisine vatan, hicret yurdu olarak belirlenen Medine-i Münevvere'ye, bu Yesrib adı kullanılıyordu önceki dönemde adı. Biraz işte olumsuz anlamlar ifade ediyor. İşte sıkıntılı, problemli gibi anlamlarda. Bundan dolayı Peygamberimiz buraya Medine ismini veriyor. Yani şehir ismini veriyor. Yani bir aynı zamanda Medine'nin bizim medeniyet tasavvurumuzun ilk merkezi olması ve kendisinin Medine'de yaptıklarının sonraki dönemlerde de örnek olması yoluyla hareket ediyor. Ve Medine-i Münevvere'de yapmış olduğu ilk davranış bu bağlamda Mescid-i Nebevi'nin inşasıdır. Devesinin çökmüş olduğu alanı, Ebu Ayyub el-Ensari'nin evinin yakınındaki devesinin çökmüş olduğu alanı iki yetim kardeşe ait orası. Oranın parasını ödemek suretiyle o arsayı satın alıyor ve daha sonra orada Mescid-i Nebevi inşa ediliyor. Mescid-i Nebevi inşa edilirken Peygamber Efendimizin ait eşleriyle birlikte, eşiyle birlikte veya işte kalması için Peygamberimizin evi de oraya yapılmış oluyor. 3 adet hücre yapılıyor. Daha sonra bunların sayısı 9'a kadar çıkacak. Ve diğer taraftan arka tarafına da bizim suffe dediğimiz, yani daha çok fakir sahabilerin kaldığı ve aynı zamanda Peygamber Efendimiz'den çok şey öğrenmek isteyen sahabilerin kalmış olduğu, bugünkü tabirle bir anlamda üniversite diyebileceğimiz veya enstitü diyebileceğimiz bir müesseseyi de bu şekilde oluşturmuş oluyor. Ve 6 veya 7 ay civarında şeyde kaldıktan sonra Ebu Ayyub el-Ensari'nin evinde Peygamber Efendimiz bu hücre-i saadetine, devlet hanelerine taşınıyorlar ve daha sonra hayat Mescid-i Nebevi etrafında dönmeye başlıyor. Tabi Peygamber Efendimiz Mescid-i Nebevi'yi sadece ibadet amaçlı değil, aynı zamanda Gelen heyetlerin karşılandığı, mahkeme mevzusunun konuşulmuş olduğu, özellikle ashabının eğitilmesi konusunda onlara sohbet etmesi, hatta haftada bir günü kadınlara ayırmış olması gibi Mescid-i Nebevi'nin birçok fonksiyonu var o bakımdan. Ve bir anlamda Mescid-i Nebevi bu şekilde bizim külliye adını verdiğimiz geleneğin de çekirdeğini teşkil ediyor. Zaman içerisinde bu külliye dediğimiz geleneğin oluşması ve ibadet mekanının dışında işte Darül Hadis'in eklenmiş olması, Darül Kur'an'ın Kur'an-ı Kerim eklenmiş olması, onun gibi birçok imaretin işte eklenmiş olması gibi birçok şey buradan ortaya çıkıyor. Darüşşifa'nın eklenmesi gibi. Ve Peygamber Efendimiz diğer taraftan tabii memleketlerini, yurtlarını bırakmış gelen muhacirlerle şehrin yerlisi olan ensar arasında herkesi birbiriyle kardeşleştiriyor. Bunları biz buna muahat adını veriyoruz. Yani kabile ve aile bağlarına göre hareket etmeye alışmış olan bir toplulukta iman etrafında birleşmelerini ve bütünleşmelerini Peygamber Efendimiz onlarla sağlıyor ve bunları birbirleriyle kardeşleştiriyor. Bu kardeşleştirme o kadar ileri gidiyor ki aralarında kan bağı olan kimselerin birbirinden mirasçı olmayacaklarına dair ayet gelinceye kadar bunlar birbirleriyle mirasçı olacak kadar bütünleşmiş oluyorlar. Yani ensar muhacir kardeşliği bir anlamda. Tabii Medine'de diğer unsurlar da var. Daha önce bir önceki programda bahsetmiştik. Yahudiler var ve diğer unsurlar var. Bunların hepsini de şehri dışarıdan kalacak tehditlere karşı birlikte savunmak ve şehirde iç huzuru sağlamak amacıyla sahife veya kitap adı verilen günümüzdeki bazı araştırmacıların anayasa olarak nitelendirmiş oldukları bir toplu, bütün herkesin içerisine almış olduğu bir sözleşme yapılıyor. Bu sözleşmenin şartı nedir esası? Bir kere burada Peygamber Efendimiz herkesin lideri oluyor. Peygamber Efendimizin liderliği bir anlamda tescil edilmiş oluyor. Diğer taraftan önemli özelliklerinden bir tanesi de şehre dışarıdan gelecek şeylere karşı, taarruzlara karşı şehrin birlikte savunulması bu anlaşmayla birlikte şey altına alınmış oluyor. Garanti altına alınmış oluyor. Diğer taraftan Peygamber Efendimiz çarşı yeri belirliyor. Çünkü önce Yahudilerle beraber aynı çarşıyı Yahudilerin kullandığı çarşıyı ortak kullanmak istiyorlar. Orada bir Müslüman hanıma taciz o hadisesinin meydana gelmesi ve onun devamında bir takım olayların ortaya çıkmış olmasından dolayı Peygamber Efendimiz çarşı yeri belirliyor ayrıca ve o çarşı yerinin kurallarını da belirliyor ve insanlar alışverişlerini orada yapmaya başlıyorlar. Tabi diğer önemli hususlardan bir tanesi de şehrin kabristanını belirliyor.
Yani Peygamber Efendimiz bir gün bizim Türklerin Cennetül Baki olarak bildikleri Baki kabristanının yerini de Peygamber Efendimiz bizzat belirleyip ashabından bundan sonraki süreçte vefat edenlerin oraya defnedilmelerini de sağlamış oluyor. Yani bir şehrin bütün fonksiyonlarıyla harekete geçmesi için hem ibadet açısından hem ekonomik hayat açısından hem de sosyal hayat açısından bunların hepsinin bir anlamda ortaya çıkmasının öncülüğünü yapıyor ve bir şehir örneğini de ortaya koymuş oluyor. Daha sonraki dönemde bu söylemiş olduğum yapılara ilave olarak emir evi de ortaya çıkacak. Bu ileriki dönemlerde daha genişlemiş olarak saray haline de gelecektir yani bir anlamda. Yani bir şehrin fonksiyonlarının öncülüğünü bizzat Peygamber Efendimiz yapıyor. Onun için biz hep şunu söylüyoruz. Peygamber Efendimiz zamanında yapılan, İslam tarihinde ortaya çıkmış olan her uygulamayla Peygamber Efendimiz zamanında yapılanın bir ilgisi var. Her şeyin, her kurumun, her çekirdeğin, her düşüncenin bir nüvesi, çekirdeğinin burada meşgul o şey olduğunu unutmamamız gerekiyor. Şimdi bu iş düzenlemeleri yaptık. Şehirdeki durumu hallettik. Fakat Kureyş müşrikleri Efendimiz'i yine boş bırakmıyorlar.
Rahat bırakmıyorlar ve büyük yani manası, sonuçları itibariyle büyük savaşlar yaşanıyor.
Rahat bırakmıyorlar. Evet, çünkü şu hadiseler meydana geliyor. Mesela Ensar'a mektup yazıp Peygamber Efendimiz'i ve ashabını Medine'den atmalarını teklif ediyorlar onlara. Eğer bunu yapmazlarsa bu aralarında savaşmaları için bir sebep olduğunu söylüyorlar. Ve bundan sonra işte Peygamberimizin iki türlü bir stratejisi var. Peygamber Efendimiz bir birlik başında birisini gönderirse, bir kumandan tayin edip gönderirse biz ona Seriye adını veriyoruz. Ama kendisi bizzat başında bulursa, savaş olsun veya olmasın, Veda Haccı da dahil olmak üzere, Hudeybiye seferi de dahil olmak üzere onların hepsine de Peygamber Efendimizin gazveleri ismini veriyoruz. Ve Peygamber Efendimiz bu gazvelerden ilki, yani ilk büyük gazvesi Kureyş'te olan Bedir Savaşı'dır. Aslında Bedir gazvesi bir anlamda Medine'nin varlığını, yani Müslümanlar tüm herkese gösteriyorlar. Uhud Savaşı'nda Müslümanlar, Kureyşliler Müslümanları mağlup ediyorlar. Fakat bunu siyasi bir sonuca kendileri açısından ulaştıramıyorlar. Ama Müslümanlar açısından onun şöyle bir sonucu var. Çünkü Peygamber Efendimiz Bedir Savaşı'ndan katılamayan, çünkü Bedir ehli çok bizde önemlidir. Bedir Savaşı'na katılanlar mesela Osmanlılar savaşa giderken onların isimlerinin yazılmış olduğu levhaları beraberinde götürürler. Mesela benim dedem Hacı Veyiszade Mustafa Efendi Bedir ehlini ezbere bilirmiş. Bu bizim kültürümüzde çok önemli bir şey, Bedir Savaşı'na katılmak bu anlamda. Bu Bedir Savaşı'na katılamayanların gayretiyle Peygamber Efendimiz açık alan savaşı istememesine rağmen Müslümanlar Uhud'da açık alan ve gene orada da iki tane işin tecellisi var, onu söylememiz lazım. Müslüman okçular Peygamberimizin şeyine rağmen, emrine rağmen yerlerini terk ediyorlar. Halid bin Velid de karşı tarafta müşrikler safında mücadele ediyor. O da savaştaki en stratejik yerin orası olduğunu bildiği için oradaki okçular terk eder terk etmez arkadan çevirmek suretiyle Müslümanların Uhud Savaşı'nda mağlup olmalarının sebebi oluyor. Bu bakımdan Uhud Savaşı'nın tabii şöyle bir olumlu bakış açısı olarak da söyleyebiliriz. Rahmetli benim bir hocam vardı, Ali Murat Daryal diye, Allah rahmet eylesin, o söylerdi. Psikolojik olarak Müslümanların burada müşriklere karşı müşrikler kazanma şeyi, yani düşmanlıklar, yani bir kere daha mağlup olsalardı onların düşmanlıkları daha kök salacaktı ve kinleri onların şeylerinin akıllarının önüne geçecekti diyor. Ve bundan sonra daha kötü şeyler olabilirdi diye söylüyor. Arkasından Hendek Savaşı oluyor. Orada Peygamber Efendimizin emrine uyup şehri savunmayı ve hendek kazmayı Selman-ı Farisi'nin, evet
Bir hadise daha var orada. İstanbul'un fethinin müjdelenmesi.
tabii. Şimdi efendim biz hadisleri şöyle düşünüyorum ben kendi açımdan. Hadis demek Peygamber Efendimiz zamanındaki gündem demektir. Hendek Savaşı esnasında bir aşılması, kazılması zor olan bir büyük bir kaya kütlesi geliyor ve o arada Peygamber Efendimiz ashabını bir anlamda diyor ki siz bu işler daha bunların ilki, siz ileride İstanbul'u da fethedeceksiniz demek suretiyle aslında Müslümanlara hedef gösteriyor. Ve o gündemi taşımak, yani Ebu Ayyub el-Ensari eğer oradaki o hadiselere bizzat canlı olarak şahit olmamış olsaydı, o hadiselere ben çalışmıştım. O hadiseye katılanların tamamı, oradaki olanların tamamı ilk İslam fetihlerine katılıyorlar. Kıbrıs fethine katılıyor mesela Ebu Ayyub el-Ensari. Daha sonra İstanbul kuşatmasına geliyor. Yani onları buraya götüren saik aslında orada konuşulmuş oluyor.
Aslında orada şöyle bir durum da var. Hendek Harbi Müslümanların çok zorlandığı, çok zorda olduğu, zor anlar yaşadığı bir savunma savaşı. Orada Yemen'in fethi, İran'ın fethi, İstanbul'un fethi müjdelendiği zaman da Yahudiler, münafıklar dalga geçiyorlar. Yani bunlar kafayı yediler diye bu zor şartlar altında.
Tabii.
Hani canın boğaza geldiği bir an, böyle bir sıkıntının yaşandığı bir dönem Mustafa Hocam malumunuz. Fakat 627-667, 40 sene sonra Müslüman ordular İstanbul önlerinde. 644'te İran Kadisiye Savaşı ve İran tarih sahnesinden siliniyor. Yine aynı şekilde Roma İmparatorluğu'nun toprakları olan Suriye, Mısır ve benzeri alanlardaki Müslümanların fetih harekatı başka bir konu.
Ya zaten ve İstanbul'un fethinden yaklaşık 100 sene kadar önce ölmüş olan İbn Kesir adında bir tarihçi, bir alimimiz var bizim. O alim diyor ki Hazreti Peygamber'in Kisra ve Kayser'in hazineleri Müslümanların olacaktır sözü İstanbul dışında gerçekleşmiştir diyor. Yani 100 sene daha yaşamış olsaydı bu hadisin bizzat gerçekleşmiş olduğunu kitabına yazacaktı. İşte onun yazamadığını biz yazmış olduk yani.
Evet, Hendek Harbi, sonra Tebük seferi var.
Ve arkasından Hendek var. Hendek'in arkasından Hudeybiye. Tabii önemli bir şey.
Affedersiniz.
Orada Hudeybiye'nin gerçekleşmiş olması.
Mekke'nin fethi var.
Tabii Hudeybiye'yi Peygamber Efendimiz'in rüyasında Kabe'yi tavaf ettiğini görüyor. Ve Kabe'yi tavaf ettiğini gördükten sonra ashabının istemesine rağmen silahla ilgili, yani savaşla ilgili hiçbir şeyi beraberlerinde almıyor. Ve bir de tabii Hudeybiye'nin başında önemli bir hadise var. Bize bir şey daha öğretiyor. Medine-i Münevvere'den Mekke'ye gidecek olanların Zülhuleyfe'de ihrama girme adeti de başlıyor. Yani Peygamber Efendimiz mesela Mekke'nin fethi için giderken girmiyor. O zaman savaş yapmak için bir de Medine'ye nereden nereye gittiğini belli etmiyor çıkarken. Ama Hudeybiye'ye çıkarken Kabe'yi ziyaret amacıyla gittiği için, onun için biz de şimdi Bir Ali veya Ebiyar Ali denen Zülhuleyfe'de ihrama giriyoruz Medine-i Münevvere'den Mekke'ye gitmek için.
Evet.
Ve Peygamber Efendimiz oraya gittikten sonra Hudeybiye'de istenen netice gerçekleşmiyor ve müşrikler hatta Hazreti Osman'ı bir ara hapsetmek falan da istiyorlar. Onu orada tanıdıkları çok olduğu için elçi olarak gönderiyor. Ve Müslümanlar bu başlarına gelecek hadiselerin şeyini karşısında birlikteliğini ve Peygamber Efendimizin yanında olduklarını göstermek için Kur'an-ı Kerim'de de işaret edilen Rıdvan beyatını gerçekleştiriyorlar. Ve artık bir anlamda müşriklerin seçenekleri kalmıyor ve gelip Peygamber Efendimiz'le anlaşma yapıyorlar. Bu Hudeybiye Antlaşması bir anlamda Kureyş'in Müslümanları resmen tanıması ve kendilerine denk görmesi anlamına geliyor. Hatta başta Hazreti Ömer olmak üzere ashabın bir kısmı maddelerin çok aleyhlerine olduğunu düşünerek itiraz ediyorlar. Fakat yola çıktıktan sonra bir süre sonra Fetih Suresi nazil oluyor. Ve Fetih Suresi apacık bir fetih diye inna fetahna leke fethan mübina ayeti aslında hem ashabın üzüntüsünü gideriyor hem de onlara yeni bir ufuk açıyor.
Yani bir anlamda yeni bir ufuk açıyor ve daha sonra Peygamber Efendimiz bunun arkasından Hayber'e gitme imkanı elde ediyor. Ali Efendimizin Hayber Kalesi'nin fethindeki kahramanlıkları ortaya çıkıyor ve arkasından Habeşistan'a göç etmiş olan son kafilede Hayber'e geliyorlar ve onlar hep birlikte Medine-i Münevvere'ye dönüyorlar ve bunun arkasından Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'i hac emiri olarak gönderiyor. Mekke'nin fethi gerçekleşiyor. Arkasından hac emiri olarak gönderiyor. Hac emiri olarak göndermesinin akabinde Peygamber Efendimiz bir anlamda kendisi haccı için altyapıda hazırlanmış oluyor. Çünkü başında besmele olmayan Tevbe suresi veya Berae dediğimiz ultimaton anlamına gelen Berae suresi geliyor ve müşriklere şu ilan ediliyor. Bundan sonra Kabe'ye gelmek isteyenler ancak tevhid inancına bağlı olurlarsa gelebiliyorlar. Tevhid inancına bağlı olmayan kimsenin Kabe'ye girmesi, Mekke haremine girmesi yasaklanıyor. Girmek isteyen olursa cezalandırılmaları emrediliyor. Hatta Peygamberimizle aralarında anlaşmaları olanlar varsa, Kur'an-ı Kerim'de ayette onlar zikrediliyor. O anlaşmaları olanlara da 4 ay süre tanınıyor. Bu bir anlamda Kabe'nin yeniden tevhid inancına göre dönmesi anlamına geliyor. Ve daha sonra ertesi sene Peygamber Efendimiz ashabıyla birlikte meşhur haccını gerçekleştiriyor.
Veda haccı.
Ve bu Peygamber Efendimizin, evet, Peygamber Efendimizin hayatında yapmış olduğu tek haccıdır ve Müslümanlara nasıl hac yapacaklarını örnekli olarak kendisinin önderliğinde gösteriyor ve bu arada çeşitli şekillerde uygun yerlerde konuşmalar yapıyor ve bu konuşmalarından veda hutbesi olarak meşhur olmuştur bir konuşması bir tanesi ve o aslında bir anlamda hem dinin tamamlandığı, yani Peygamberimizin vazifesinin bittiği anlamına geliyor, hem de aynı zamanda vazifesinin bittiği anlamına geldiği gibi diğer taraftan ayrılık vaktinin geldiğinin de hissetmeye başlıyorlar.
Aslında ilk ve tek haccı.
Buna tabii Müslümanlar çok üzülüyorlar ve Nasır suresi nazil oluyor. Abdullah İbni Abbas Hazreti Ömer'le konuşurken ona diyor ki, hatta Hazreti Ebu Bekir Efendimiz bu surenin geldiğini görünce ağlıyor ve çok üzülüyor ve arkasından işte Peygamber Efendimiz Medine'ye sizin dininizi kemale erdirdim ayeti de gelmek suretiyle aslında
Mustafa Hocam, zamanın darlığı münasebetiyle tabii konuları çok ana hatlarıyla ele alıyoruz ve temposu yüksek bir şekilde anlatmaya gayret ediyoruz ama Mekke'nin fethinden sonra aslında Peygamber Efendimizin hayatında da İslam Tarihinde de çok önemli üç hadise var. Farklı mesajı, farklı mahiyeti, farklı muhtevası olan. Bunlardan bir tanesi Huneyn gazvesi. Diğeri Taif seferi ki Taif'in Peygamber Efendimiz'deki etkisini, tesirini daha önceki bölümlerde konuştuk. Ve son seferi Tebük.
Evet.
Bunlarla da ilgili kısa bir değerlendirme yapar mısınız?
Şimdi burada şuradan söyleyelim. Mekke'nin fethinden sonra, Mekke'nin fethi biliyorsunuz aslında Fethül Fütuh, yani fetihlerin fethi olarak adlandırılıyor. Kabe'nin, dolayısıyla Kabe'yi kuşatan Mescid-i Haram'ın, mescid olan Mescid-i Haram'ın da Müslümanların idaresi anlamına gelmesi geliyor. Ve müşriklerin, özellikle de Hevazin kabilesi başta olmak üzere o müşrik bedevi kabilelerin Hazreti Peygamber Huneyn'de toplandıklarını haber alıyor. Ve onların üzerine hatta işte Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen savaşlardan bir tanesi mesela. Huneyn'in ismi geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Ve Huneyn'de aslında ilk başta Müslümanların aleyhine gelişmeler var. Belki şeyde söylemedik. Orada Bedir'de Peygamber Efendimizin Allah tarafından Müslümanların desteklendiği ayeti kerimeyle söylenir. Aynı şekilde Huneyn'de de Müslümanlar bir anlamda bütün hadiseler aleyhine gelişirken ve biz kazandık şeyine girdikleri esnada Huneyn'de de Müslümanlar bir üstün başarı gösterip o hadise gerçekleşmiş. Arkasından Taif, evet Uhudvari olarak bir hadise gerçekleşiyor.
Uhudvari bir hadise bir yönüyle.
Arkasından Taif seferi var ve Cirane'de toplanıyorlar ve orada Peygamber Efendimiz ganimetleri orada dağıtmak suretiyle, hatta Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olan Mekkelilere daha çok onlara para ve şey yapmak, işte şey ayırmak, gönüllerini almak maksadıyla onlar müellefe-i kulüp oldukları için onların gönüllerini almak için bir davranış içerisine giriyor.
Gönüllerini
Hatta Ensardan bu konuyu kavrayamayan bir kısım insan arkasından tepki gösteriyorlar. Yani dedikodu yapıyorlar. Peygamber Efendimizin hemşehrilerini buldu. Artık Medine-i Münevvere'ye dönmez diye aralarında konuşmaya başlıyorlar.
bizi unuttu.
Tabii Peygamber Efendimiz bunun haberini mutlaka alıyor. Bir şekilde haberini alınca onlara diyor ki hicretin şerefi olmasaydı ben sizin yanınızdan ayrılmazdım. Ben size hicret ettim. Öldükten sonra da sizin yanınızdan ayrılmayacağım. Çünkü benim sünnetim yaşayacak ve sizin merkezinizde yaşayacak demek suretiyle aslında Medine-i Münevvere'ye tekrar döneceğini bir şekilde onlara ısrar ediyor ve bu fikri söyleyenler de çok mahcup oluyorlar. Biz bu dedikoduyu niye yaptık diye. Arkasından Peygamber Efendimizin son seferi olan Tebük seferi var. Uzun olan bir sefer. Aslında bu bir stratejinin işareti, yani hedef gösteriyor Peygamber Efendimiz. Mute Savaşı olmuş. Müslümanlar Zeyd bin Harise başta olmak üzere Cafer Tayyar gibi önemli kişilerini kaybetmişler ve Mute Savaşı'nın bir özelliği de nasıl Uhud Savaşı'nda müşrik safında rol almışsa Mute Savaşı'nda da Müslüman safında sıradan bir asker olan, daha sonra Allah'ın kılıcı olarak isimlendirecek Seyfullah Halid bin Velid devreye giriyor ve Müslümanların daha fazla zarar görmelerini önleyecek. Ama Peygamber Efendimiz sağlığında son seferini Tebük'e hem de gerçekleştirmek suretiyle aslında Müslümanların oralara gidebileceklerini, endişeye mahal olmadığını bir anlamda göstermek istiyor. Ve herhangi bir sıcak temas olmadan Medine-i Münevvere'ye dönülüyor ve onun arkasından Peygamber Efendimiz veda haccına gidiyor. Veda haccını gerçekleştirmiş oluyor ve veda haccını gerçekleştirmesiyle birlikte özellikle bu hutbesinde, veda hutbesinde insan hakları üzerinde duruyor. Yani kul hakkı üzerinde duruyor. Yani Peygamber Efendimiz kul hakkı vurgusu yapıyor özellikle. Burada çok önemli bir şeydir ve dinin kemale erip tamamlandığı ve hakkın rızasına uygun olan dinin de İslamiyet olduğunu tescil eden ayet de geldikten sonra Peygamber Efendimizin bir anlamda vazifesi de tamamlanmış oluyor. Ve
Aslında veda hutbesiyle ilgili hep söylenir ya, evrensel insan hakları beyannamesi gibidir diye.
evet, halbuki insan haklarından öte veda hutbesi bir anlamda kul hakkıyla önemlidir. Çünkü kul hakkını riayet etmeden insan hakkına riayet edemezsiniz. Onun için bu Peygamber Efendimizin özellikle Kur'an-ı Kerim'in de üslubu böyledir. Çünkü siz fertleri bir şekilde normal hale getiremezseniz onlardan o şekilde büyük şeyler beklemeniz zaten uygun değildir. Çünkü Peygamber Efendimizin ahlakı demek, onun yeryüzüne gönderiliş sebebi güzel ahlakı kemale erdirmek için gönderilmiştir. Bu bakımdan bakması lazım. Ve Peygamber Efendimiz hicretin 11. yılının sonlarında Üsame bin Zeyd ordusunda bir ordu hazırlıyor Bizans'ın üstüne göndermek için. Bu esnada rahatsızlanıyor ve rahatsızlandıktan sonra diğer eşleri hem genç olması hem de Peygamber Efendimiz'e daha iyi bakacağını düşündükleri için Hazreti Ayşe validemizin evinde kalmasına karar veriyorlar ve Peygamber Efendimiz namaz kıldırması için de Hazreti Ebu Bekir'i kendi yerine görevlendiriyor ve daha sonra Peygamber Efendimiz şey yaptıktan sonra mihrab bir günde kendisi gidip hatta Hazreti Ayşe babasından çok senin makamını doldurma da biraz naif olduğu için biraz daha orada daha böyle dirayetli duracak Hazreti Ömer'i tavsiye etmesin. Babası yerine Hazreti Ömer'i Peygamber Efendimiz'e öneriyor. Fakat Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir konusunda o konuda çok ısrar ediyor ve arkasından da Peygamber Efendimizin şey olduğu, rahatsızlandığı gün rahatsızlığı artıyor. Hatta bu şeyde Peygamber Efendimizin yemiş olduğu kuzu, da zehirli kuzudan ashabtan birisi şey yapmıştı ya. O zamandan bu etin şeyinin olduğunu, hatta bizim bazı alimlerimiz o et yediği zehirli eti en azından ağzına alıp geri çıkardığı için Peygamber Efendimizin şehit olduğu kanaatini ileri sürerler. O bakımdan de oradan Peygamberimizin rahatsızlığı artıyor ve daha sonra da Hazreti Ayşe'ye ait olan hücrede Peygamber Efendimiz iler rafikil ala, en yüce dosta sözleriyle ruhunu teslim ediyor ve daha sonra Hazreti Ayşe'nin hücresine peygamberler vefat ettikleri yere defnedilir sözüne istinaden oraya defnedilmiş oluyor ve orası Hücre-i Saadet adıyla Mescid-i Nebevi'nin en müstesna bölümü olarak tarihe geçmiş oluyor. Bu arada şunu da söyleyelim. Peygamber Efendimiz pazartesi gün vefat ediyor.
632
Evet, Peygamber Efendimiz 13 Rebiülevvel 11, 8 Haziran 632 pazartesi günü vefat ediyor. Ve ertesi gün amcası Abbas'ın oğulları Fazıl ile Kusem ve Üsame bin Zeyd'in yardımıyla Ali Efendimiz Peygamber Efendimizin salı günü cenazesini yıkıyor ve bulunduğu odada hazırlanmış olan vefat ettiği odada ve ashab-ı kiram, erkekler, kadınlar ve daha sonra çocuklar olmak üzere tek tek girip Peygamber Efendimizin cenaze namazını kılıyorlar ve ertesi günde Peygamber Efendimiz oraya defnediliyor.
vefat etti o da. Allah şefaatine nail eylesin. Sevgili seyirciler, Divanhane'ye Hulefai Raşidin dönemiyle devam edeceğiz efendim.
Amin.
Hoşçakalın.